SMA, spinal musküler atrofi, genetik geçişli bir hastalık. Yaklaşık Türkiye'de 8.000 doğumda bir görülüyor. Yani her yıl Türkiye'de 150 tane SMA'lı çocuk doğuyor. Taşıyıcılık oranı da 45 kişide bir civarındadır. SMA'nın 4 tipi vardır. Asıl ölümcül olan ve SMA'ların çok büyük bir kısmını oluşturan tip 1 ve tip 2'sidir. Burada SMN genindeki bazı sorunlardan kaynaklanır. Bunun tarama testleri vardır ve Türkiye'de rutinde yapılmakta. Bir anne adayının veya bir baba adayının bu testleri yaparak taşıyıcı olup olmadığı anlaşılabilir. Eğer taşıyıcılık var ise tüp bebek yöntemiyle genetik ayıklama yapılarak içeriye sağlıklı embriyolar konarak bu hastalıktan korunmuş olunur.